Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden karşınızdayız. Arkadaşlar lütfen bu kanala abone olun. elli abone olmak istiyor. Lütfen olun. Onsuz yaşamayacağım kankam, canım kankim, balım canım kankim. <laughs> Videolarına bakalım. Edit çekiliş katmak isteyenler bunlar. Arkadaşlar videolarına neden bakmadığımı söyleyeyim. üç gündür YouTube'a giremiyordum arkadaşlar ve üzgünüm. Bugün hepinizinkine bakmaya çalışırım arkadaşlar ve oynatma listeleri, kanallar, onsuz yaşamayacağım kankam yazmıştık zaten. Hayatımda onsuz yaşamayacağım bir kankam var. Hiç onu bırakmam. Adı ise Cutali kankam. Yıldızım. Her şeyim Cutaledi. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Bir dakika. Ben bunu pembe yaptım arkadaşlar. En sevdiğim pembe yani renk.